Evet. Bugün Poppy Playtime Chapter bir oynayacağız. Direkt başlıyoruz, New Game. Speedrun yapacağım abi. Şu an normal oynayacağım ama speedrun'da yapabilirim yani istiyorsanız. Dur. Bu böyle değil de. Şimdi bu böyle. Böyle. Böyleydi. Direkt geçiyorum. Speedruncı gibi davranacağım ama. Bugün Poppy Playtime Chapter biri bitireceğim. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bitirdim. Şu an Gion gibi giriyorum. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bu oyunları tam üç yıl önce oynadım. E? Heh. Bakmayınca geliyor bu anahtar. Açalım. Zil sesi geliyor. Annem pazardan geldi. He, herhalde benim odama gelecek. O yüzden bir durdurayım. Evet, devam ediyoruz. Heh. Tamam. Şunu bağladım. Hayır ya. Bu oyun bu kadar karanlık ol- olmak zorunda mı? Heh. Evet. Aha oğlum, bir şey diyeceğim, bayağı eski. bin dokuz yüz seksen dörtte çıkmış şarkı. Şimdi direkt açılacak. Bakın görüyorsunuz. Çek değerini. Hayır, merhaba. Acaba bundan sonra nasıl? Bence Mob abi onu ışınlattırmıştır.
Bak şuradan yuva gibi bakacak ya. Bir de psikopat gibi gülerek bakacak, gülerek hem de. Psikopattan psikopat gibi bak. Eskiden burada kırmızı yük vardı. Hiçbir şekilde bulamamıştım. Şimdi de kırmızı olanı bulamıyorum. Mavi olanı oradaydı. Bak buradan alabilirim ya. Bu arada ben Playtime Chapter ikiyi bitirdim. Ee, yedi saat sürdü. O Mami'nin şu uzun uzun kovalaması var ya. Saklambaç oyunundaki en son kovalaması. Onda çok takıldım ya. Onu öldürdüm. Trene de bindim. Nerede şu kırmızı yük? Abi ya kırmızı yük nerede? Bak görüyorsunuz abi. Oradan baktı gördünüz. Az önce siz de gördünüz. Abi kırmızı yük nerede ya? En sinir olduğum şey bir tane şey bulamıyorum ya. Bu beni kovalarken yakalasın. Onda bile hiç sinirlenmiyorum. Oğlum şu oyuncağın gözüymüş. Tövbe bismillah da başka bir şey sandım. Acaba yukarılarda bir yerde mi?
Bulup geleyim mi? Ben bulup geleceğim abi. Böyle olmaz. Evet, devam ediyoruz. Dünyanın en saçma yerinde buldum. bir, iki, üç. Abi kafama indirmeni istiyorum onu. At onu. Kafama at. Yere atma, kafama at. Öyle bir çöp şekli vardı. Yere atma, kafama at. Hayır. Yere attı ya. Şu her seferinde kafama denk getiremiyorum. Bir şey diyeceğim, bir şey fark ettim. Burada niye o ses yok? Gerçekten öyle bir şey var. E, şu an ben götürmüyorum. Kendisi gidiyor. Hızlı, hızlı, hızlı. Burada bekleyen iz- izleyiciler var. Allah Allah. Bir V R gözlüğü alayım var ya. O V R gözlüğüyle çekeceğim o videoyu. Evet, şimdi bunun güç vermemiz lazım. Aga be, eski günleri hatırladım. Bir hafta önce bu puzzle'ı yapmaya çalışıyordum. Bayağı uğraşmıştım. Bak. Ben şunu indiriyorum. Şöyle çekmeye çalışıyorum, olmuyor ama gereken şey böyle zıplamaymış. Onu fark ettiğimde gerçekten de pişman oldum.
Heh, sonunda. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Şimdi size oluşumunu göstereceğim. Bak oyuncağımız gidiyor burada. Tatlış tatlış. Oyun kolay mı zor mu derseniz bilmem yani. Sizin yeteneğinize bağlı bir şey. Ben ilk denememde, ilk oyuna girdiğimde böyle bir yirmi kere öldüm. Şaka yapmıyorum, yirmi kere öldüm. Bak buraya çıkamıyorum. Allah kahretsin. Bak burada birleşmiş oğlum. Şunun gözü de çok korkunç görünüyor ya. Bak şuradan gözükecek. Geliyor mu? Bak birleşti. Şimdi burada tarama yapılacak. Bir şey diyeceğim. Bunun ikincisinin gelmesini istiyorsunuz. otuz like atın abi. Çünkü asla istemiyorum. otuz like atın. Asla olmaz. Chapter iki öyle bitirmemi istiyorsanız gerçekten gerçekten de otuz like atın. Şu Chapter iki yedi saatlik bir oyun. Ve gayet de zor yani. Kolay sanmayın. Öyle izlerken kolay. Ben de eskiden izliyordum. Bu hiç korkunç değil diyordum. Ama şu an tüylerim diken diken. Bu oyunu oynayan bilir abi. Nasıl korktuğunu. Hayır. Buradan da. Şimdi tünel olacak. Şuradan gideceğiz. O farklı yoldan gidecek. Bak geliyor. Hadi. Stop danger yazıyor ama. Bak burada istediğin kadar bekleyebilirsin. Süre yok. Bekleyelim. Şimdi geliyor geliyor. Süre varmış.
Yanlış anlamışım. Ben süre yok, istediğimiz kadar bekliyoruz. Sadece indirdiğimizde kapı kırılıyor sanmıştım ama öyle değilmiş. Birinci oyun çok kısa ama bir şey diyeceğim. Bunları asarken ca, bu oyuncakları asarken Mami ne kadar uğraştı acaba? Çünkü eskiden işçiler, işçiler asamaz bunu. Baksana. En yukarıya kadar. Mami'den ya- yardım almaları lazım. Şimdi Poppy'yi açacağız. Oyun bitecek. D S buna korku müziği demişti. Ben müziği bilmiyordum ama hiç de korku müziği değil yani. Ona göre. Din din. Din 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 din. Din din. Din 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 din. Masanın üstünde burası Poppy'nin yatak odası. Şu şeyleri de var. Böyle bir ışığımın olmasını isterdim ya. bir, iki, üç. Bam. Bitti. Bu kadardı. Bir şey diyeceğim. Bak şurada bir şey fark ettim. Bu oyunların neden bu kadar hızlı çıktığını anladım. Bak bak. İsimlere bak. Bu isimler her bir kişi. Her bir kişi bu oyunun çıkmasını destekliyor. Bak ses dizaynlarına bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ses ses ayarlayıcı var. Bayağı uğraşıyorlar ha. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Yeah.